Beynin oluşumu, detaylı anlatım. 3-3,5 milyar yıl önce ilk canlılar olarak oluşan bakteriler ve arkeler, tek hücreli oldukları için gereksinimleri kendine yeterli ve hücre içi iletişimleri basittir. Yaklaşık 650 milyon yıl önce, çok hücreli organizmalarda ise, belirli hücreler sindirimle uğraşıp, bazıları dolaşımı sağlayıp, kimileri de koruyucu bir tabaka oluşturup vesaire, bu şekilde hücreler arası uzmanlaşma sağlanıldı. Kimyasal sinyaller ya da hormonlar en ilkel organizmalarda bile mevcuttur. Hücreler arası uzmanlaşmanın sağlanmasıyla sinir hücreleri nöronlar oluşmuştur. İlk olarak sudaki yassı solucanlar, nöronların bir ganglionda kümelendikleri bir sinir sistemi geliştirmişlerdir. Ganglion, nöronların oluşturduğu kümelenmedir. Ganglionun, sinirler ve beyin arasındaki evrimsel halka olduğu saptanmıştır. Bir kafanın gelişmesiyle ağzın ve göz oyuklarının burada kendilerine yer bulmaları, harekette avantaj sağlıyordu. Bu ilkel beyin olan ganglion kümelenmesi yassı solucanın başında oluşmuştur. Yararlılığı görülen bu uyarlanma, ilerleyen süreçte gelişecekti. Devamında sudaki yumuşakçalarda, sinir sistemi bağırsak etrafında olduğu için genişlemesi bağırsağı sıkıştıracağından, beyin büyüklüğü sınıra ulaşmıştır. Beynin gelişmesi için, sinirlerin bağırsaktan ayrılması gerekiyordu. Yaklaşık 500 milyon yıl önce omurgalı balığın oluşması, omuriliğin ve beynin gelişmesini sağladı. Bu süreçte beyin lobları gelişti ve talamus oluştu. Kafatasında büyük bir beyin oluştu ve buradan çıkan sinirler omurganın aşağılarına kadar ulaştı. Sonra 350 ve 300 milyon yıl önce sudan karaya, amfibilerin ve sürüngenlerin ortaya çıkmasıyla, bu canlılarda 10 beyin bölgesi daha da gelişti. Sürüngenlerde beyin büyüklüğü ile vücut büyüklüğü bağlantılı olarak aynıdır. İlerleyen dönemlerde beyinde herhangi bir gelişme olmamıştır. Nitekim 150 milyon yıl önce oluşan memelilerde, serebral korteks nedeniyle ilerleyen dönemlerde beyin büyüklüğünde büyük bir sıçrama görülür. Serebral korteks, beynin dış yüzeyindeki kalın gri cisim tabakasıdır. Toynaklı memeliler, etoburlar ve insana giden yoldaki primatlarda en fazla beyin büyüklüğü artışı görülmektedir.
Memelilerde bu beyin artışının sebebi olarak, tutarlı bir görüş, ilk memeliler ufak olduğundan korunma ve yaşayabilme açısından gececi idiler, görüntü, ses, koku gibi algılarını bu gece ortamında arttırma eğilimine girdiler ve bu sayede beyinleri gelişme yoluna girdi, der. Maymunlar ve insansılar evrimleştikçe beyin büyüklüğü daha da arttı. İnsan türüne giden yolda, dik yürüme, alet yapabilme gibi özelliklerle gelişen insanlık, beyin hacimlerini de günümüz seviyesine çıkarabilmeyi başardı. İnsan beyni yaklaşık 100 milyar beyin hücresine yani nörona sahiptir. Ayrıca, kuşlar ve memeliler kafatasının üst boşluğunu beyinle doldurur, yanı sıra balıklar, amfibiler ve sürüngenler boşluğun yalnızca bir kısmını doldurur.